Merhaba, bugün sizlere eğlence meraklısı başarımını göstereceğim. Nasıl yapılır, nasıl kolay bir şekilde e, bitirilir, kaç saatte bitirilir gibi sorularınızı cevaplayacağım. Hemen bakıyoruz. Benim altı yüz otuz beş maçım var. sekiz yüz maç yapmamız gerekiyor bu kıyafeti alabilmemiz için. Hemen şöyle bakalım. Önceden arkadaşlar dar alan vardı ve bu, e, şeyi açığı yakaladığımızdan beri hani onu kaldırdılar. E, keskin nişancı, savaş ve hızlı maç var. Hızlı maçta oluyor, çok geç oluyor. Yani birazcık beklerken sıkılıyorsunuz. Savaşta zaten hiç olmuyor. Ama keskin nişancı bu görev için, başarım için çok ideal. Keskin nişancı eğitimine açılmasına on üç saat var daha. Bakın her pazartesi, çarşamba, cuma, cumartesi ve pazar açılıyor. Yani bu demektir ki siz cuma, cumartesi, pazar her yarım saat, yani her gün bir yarım saat oynarsanız böyle seri bir şekilde bu başarımı bitireceksiniz demek oluyor. Hemen bakalım. Ee, hızlı maç oynayacağız biz. Ee, hızlı maçta sıkılacaksınız. Eğer bir e, partneriniz yoksa maçta sıkılacaksınız. Hani yarım saat o, yarım saat siz falan idare edersiniz hani bir şekilde ama tek başına başlat atla derken çok sıkılıyorsunuz. Hemen ben size göstereceğim hızlı maçta nasıl oluyor. Keskin nişancıda da mantık aynı. Fakat keskin nişancıda canınız çabuk gittiği için oyun alanının dışında orada daha kolay oluyor. Hemen ölüyorsunuz ama hızlı maçta iki dakika falan bekleme süreniz oluyor. Hemen göstereceğim. Şöyle başlattım. İlk defa Miramar geldi bu arada. Hemen şöyle sessiz bir yere geçeyim ben. Size anlatmaya devam edeceğim. Zaten uçağa bineceğiz ama her neyse birazdan anlatacağım size. Zaten mantığı da göreceksiniz. Bakın alan küçücük ve ben atlı işareti geldiğinde direkt atlayacağım. Burada deniz yok. Yani benim mantığımın da hiçbir anlamı yok. Şöyle şu taraflara gidelim.
Paraşütüm açılsın. Evet, e, ben bunu Erangel'da yapıyordum. Hani gördüğünüz gibi etrafta hiçbir şekilde deniz, su birikintisi falan hiçbir şekilde yok. E, ben bunu şeyde yapıyordum. Erangel'da yapıyordum. Hani ya bu şekilde olmazsa da birine başkasına öldürebilirsiniz kendinizi. Yani bomba alabilirsiniz, molotof, benzin bidonu, işte herhangi bir şey. Sizi patlatacak, sizi öldürecek herhangi bir şey. Canım gitmeye başladı bu arada. Ee, ya da Erangel gelirse su birikintisine atlayıp içeride boğulmayı sağlıyoruz arkadaşlar. Hemen şuralara bakayım diyeceğim de burada hiç <laughs> loot yok. Ee, kendimizi boğmamız lazım. Hani Erangel'da. Öyle daha çabuk oluyor. Bakın gördüğünüz gibi canım o kadar az gidiyor ki yani ben şu an bakayım koşarak bile alan içine girebilirim. Gerçekten. Yani bu şekilde oluyor hızlı maç. Hızlı maç girmek istiyorsanız. Hani kalabalık yerlere atlayıp kendinizi öldürtebilirsiniz. Bombalayabilirsiniz. Yani hiçbir sorun yok. Ben hemen şuradan gideceğim. Bir bomba bulup ölüp çıkacağım. İnşallah. Yani bu şekildeydi. Hani meraklarınız, sorularınız vesaire varsa bana yöneltebilirsiniz. Unuttuğum bir şey varsa onu da ekleyebilirsiniz.